Evet arkadaşlar, şu an üretimhanemin yan tarafını görüyorsunuz. İki tane kapı vardı arkadaşlar fazladan. O kapıdan tarla yaptım kendime. Bu ne tarlası diyeceksiniz. Bu aktarı tarlası, daldarı tarlası. Efendime söyleyeyim, böyle şeyler diktim. Ee, bugünleri göz alarak diktim. Ee, şu an aktarının bir torbası üç yüz lira arkadaşlar. Ben buradan üç yüz lira kar yapsam başka hiçbir şey beklemem. Taze taze hem kuşlarımız yemini yiyecek hem de şey yapacak yani. Bunları yağmurdan falan fazla etkilenmemesi için bir, bir şeyler daha yapmaya çalışacağım. Daha güzel olacak arkadaşlar. Üretimhanemin yar, yan tarafı burası, havalandırmamı görüyorsunuz. Üretimhanemin dibi yani. Böyle bir sistem geliştirdim. Kapının kasasıyla böyle bir e, yükseklik yaptım. Şöyle alta gördüğünüz kadar. Bu kadar bir yüksekliği var. E, aşağıdan torbayla ellerimle şey çektim. E, toprak çektim. Şeyle el arabasından şeye yükledim. Kutuya. Kutu yardımıyla da e, buraya çektim. Çok güzel aktarlarımız. Birkaç tane de hatta turp diktim. Şöyle göstereyim. Turpumuz bilmem neyimiz artık burada yetişiyor. Artık muhabbet kuşlarına para harcamaya son. Mamamızı da Allah, Allah izin verirse güzel bir şeyler yapıp bir mama markası çıkartacağız. Bu yönde ilerleyeceğiz yani. Bakalım bakalım daha nasıl bir sonuç alacağız.